Türkiye'de her yıl ortalama 900, dünyada ise ortalama 372 bin kişi boğularak can veriyor. Ancak bu boğulma vakaları sadece denizlerde değil, büyük bir kısmı da baraj, sulama kanalları, nehir ve göl gibi tatlı sularda meydana geliyor. Türkiye'deki boğulma olaylarının %95'i ise tamamen bilinçsizlikten kaynaklanıyor. Maalesef ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı ama vatandaşlarımızın birçoğu gerçek anlamda yüzme bilmiyor. Tabii millet olarak yasakları çiğnemeyi sevdiğimiz için bizi asla suya girmek tehlikeli ve yasaktır gibi tabelalar durduramıyor. Bunun yerine Avrupa'da olduğu gibi okullarda zorunlu yüzme dersleri verilebilir. Sadece çocuklar için değil yetişkinler için de kurslar açılmalı. Belki bu şekilde tamamen olmasa da büyük bir oranda boğulma vakalarının önüne geçilebilir. Geriye kalan %5'lik kısma ise denizlerdeki çeken akıntı ve girdaplar neden oluyor. Bu oran az gibi görünse de ülkemizde her yıl yüzlerce insan çeken akıntı yüzünden boğulma tehlikesiyle burun buruna geliyor. Ayrıca çeken akıntılar en profesyonel yüzücülerden bile daha hızlı hareket eder. İşte bu videoda ise çeken akıntı nedir, nasıl oluşur, belirtileri nedir bunlardan bahsedeceğim. Çeken akıntılar denizin nehirleri gibidir. Kıyıya yakın olan suyu denizin derinliklerine geri taşırlar. Bu akıntıların varlığı çevredeki dalgaların hareketleri tarafından gizlenebilir. Bu da yosun ve birikintilerin hızla denize taşınmasının yanı sıra en güçlü yüzücüleri bile hızla sürükleyebileceği anlamına gelmektedir. Bütün can kurtaran kurtarmalarının yaklaşık %80'i güçlü çeken akıntıların bir yüzücüyü tehlikeye sürüklemesiyle gerçekleşmektedir. Kendinizi beklenmedik bir çeken akıntı tarafından denize çekilirken bulursanız yapmanız gereken en önemli şey sakin kalıp su üstünde kalmaya odaklanmak ve eğer yapabiliyorsanız kıyıya paralel yüzmektir. O an içgüdüleriniz size karaya doğru yüzmenizi söyleyebilir. Ancak akıntıya karşı yüzmek çok zorlu olacaktır. Bunun yerine akıntının karşısına ve yanındaki daha yavaş akan suya geçmeye çalışın. Bir çeken akıntı sizi genelde kırılan dalgaların hemen ötesine çeker. Ancak bazı durumlarda sizi yüzlerce metre açığa sürükleyebilir. Bu nedenle can kurtaranla korunan plajlarda kalmak ve çeken akıntı belirtisi gördüğümüzde yüzmemek en güvenlisidir. Çeken akıntıya benzer bir güç de çeken gelgittir. Bunlar arasındaki fark nedenlerine ve konumlarına bağlıdır. Çeken akıntılar bir plajın kırılan dalgalar arasında oluşurken, çeken gelgitler nehirlerden ve limanlardan denize giren akan suyun bir sonucudur. Peki çeken akıntılar nasıl oluşur? Dalgalar kıyı şeridine doğru ilerler. Bu sırada kum sahil şeridi boyunca bir yerde birikir.
Su sahil şeridi ile kum yığını arasında sıkışır, zayıf bir nokta oluştuğunda kaçmak için kıyıya paralel olarak kumdaki bir boşluğa doğru ilerler. Su bu noktaya ve denize doğru akarken güçlü bir akıntı suyu ve içindeki her şeyi 8 kilometreye varan bir hızla denize doğru çeker. Su yarığın başlangıcına farklı yönlerden yaklaştıkça her iki tarafındaki akıntı dairesel hareketlerle ilerleyebilir. Akıntı gücünü kaybettiğinde su yavaşlar ve çeken akıntıdan dışarı doğru hareket eder. Bu mesafe kıyıdan 60 ila 765 metre arasında olabilir. Can kurtaranlar tehlikeli bir çeken akıntı olduğunda genellikle kırmızı bayrak asarak plaj sakinlerini yüzmemeleri konusunda uyarır. Bir sahilde çeken akıntı olduğunun 5 işareti ise şunlardır. Suyun daha derin olduğu yerlerde rengi daha koyu görünür. Koyu çizgiler bazen bir çeken akıntının yönünü gösterir. Çeken akıntı genellikle dalgaların kırılmasını engeller. Beyaz sudaki boşluklar bir çeken akıntının varlığına işaret edebilir. Su kırılan dalgaların ötesinde kumlu görünüyorsa bu çeken akıntının açık denizde hareket ettiğinin ve kumu yüzeye çıkardığının bir işaretidir. Yüzen birikintilerin veya deniz yosunlarının hareketini takip edin. Çeken akıntılar bunları kendilerine doğru çeker ve daha sonra akıntıyla birlikte denizin dışına sürükler. Su farklı yönlerden tek bir noktaya doğru akarken yüzeyde çevredeki suya kıyasla daha fazla dalgalanma oluşur. İnsanoğlu doğanın gücünü asla hafife almamalı. Ayrıca suda boğularak ölmek en acı verici ölümlerden birisidir. Şöyle ki bir insan boğulmaya başladığında solunum yetmezliği sonucu telaşla nefes almaya çalışır. Bu sırada ciğerlerine su dolmaya başlar ve akciğerler parçalanarak acı verici bir ölüm gerçekleşir. Umarım bu yaz tatili herkes için keyifli ve eğlenceli bir şekilde geçer. Yaz kış demeden her tatilde çalışmaya devam eden vatandaşlarımıza da kolaylıklar dilerim. Ayrıca ben de tam zamanlı bir işte çalıştığım için bazen çok uzun videolar hazırlayamayabiliyorum. Yine de izlemesi keyifli, kaliteli içerikler oluşturmaya gayret gösteriyorum. Sizin de desteklerinizle inşallah yakın zamanda buraya daha fazla vakit ayıracağım. Eğer siz de bu tarz içerikleri daha fazla görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videomu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşmek dileğiyle esen kalın.